Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videoda sözelde yaptığım sıralamamı nasıl yaptığımı, nasıl çalıştığımı ve size ne gibi öneriler verebileceğimi konuşacağım. Öncelikle şunu söyleyeyim, ben TYT ve AYT'ye bu yaptığım sıralamada ayrı ayrı girdim. Yani 2020'de tekrar girdiğimde AYT'ye TYT sıralamamı kullandım. Bunu yapabiliyorsunuz. Bu yapılabilen bir şey. Yani mezuna kaldığınızda da bu size aslında bir kolaylık sağlıyor. Ben mezuna kalmadım. AYT'ye tekrar derece yapmak için girdim sözelde. Önceki seneki TYT'mi beğendiğim için. O zaman başlayalım videoya. İlk söyleyebileceğim şey AYT bazında konuları oturtup konseptleri anlamak. Ne demek istiyorum? Şimdi konuları oturtun çok genel bir şey ama ben şöyle söyleyebilirim. Ben 12. sınıf, ben sözele hazırlanırken 2. senede şunu fark ettim. Ben 11. sınıftan zaten birçok içeriği zaten anlıyorum, hatırlıyorum. Yani konsept olarak da birbirini nasıl bağladıklarını, nasıl konuların ne olduğunu, yani ezberlemekten ziyade öğrendiğimi fark ettim. Bu da lisede 11. sınıfta hani sınavların ciddi olması ve edebiyat dersine gerçekten bakmam gerektiği ve aslında biraz da yatkın olmamdan kaynaklanıyor bence. Yani o eğer 12. sınıftan önce 11'de siz o senenin konuları işte Tanzimat'ta, işte edebiyatta Tanzimat'tır, işte Servet-i Fünun'dur gibi hani isimleri, neler olduğunu, neler olup bittiğini biliyorsunuz, anlıyorsunuz aslında bu bayağı bir artı katar size. Bunun haricinde aynı konudan devam edersem ezberlememek. Yani sen ezberledikçe zaten ezberleyecek bir sürü şey var, fark edeceksin. Edebiyatta, tarihte, coğrafyada, dinde, yani dinin özellikle sözel kısmında, sözel 2'de yani çok başka bir yer. Orada hani ezberden ziyade örneğin edebiyatta hani sırayla öğreniyorsunuz. Aslında kronolojik olarak öğreniyorsanız dikkat ederseniz. Önce işte divan sanatçılarından başlayıp işte ilerliyor, işte yüzyıllar geçiyor. Tabii yani Tanzimat'a geliyor. Siz bunları ayrı ayrı konularmış gibi düşündüğünüzde aslında belki hani aradaki bağlantıyı kurmadığınızda zorlanabilirsiniz. Sonra Tanzimat'tan sonra Servet-i Fünun geliyor. Mesela bu ne demek? Hani tarihte bir şey mi demiş? Tamam, Tanzimat'ı kapatıyoruz. Şimdi Servet-i Fünun zamanı mı demiş? Yani bu tarihçiler tarafından verilen, sonradan adlandırılan dönemler. O yüzden siz bunların sebebinin ne olduğunu, işte siyasal gelişmeleri, küresel konjonktürü aslında anladığınızda isimleri de aklınızda tutmanız, hani soruları da daha kolay yapmanız. Şimdi edebiyatta o 24 soruda fark edeceksiniz. Hani mesela size bir mısra verir, bunun özelliklerini sorar. İşte ne zaman yazılmıştır, işte kim tarafından yazılmış olabilir gibi. Hani tam ezberden ziyade aslında biraz da öğrendiğinizi gösterecek ayrıntılar sizi aslında bayağı öne çıkartır. Tarihte de böyledir. Tarihte de hani ezber, elbette ezber var ama siz hani yorumunuzla da onları aslında çok hani ezberlemeden aslında çözebilirsiniz. Yani onu dikkat ederseniz anlamaya, biraz daha ezberlememeye çalıştığınızda. Bu da ikinci maddeme geliyor. Ben nasıl çalıştım? Ben ilk başta sözel TYT'den ayrı olarak sözel kısmında nasıl çalıştığımı anlatayım.
Ben 2010, 2020'ye, 2020 sınavına gireceğimi karar verdiğim zaman kendime el kitapları aldım, konu anlatımları. Çünkü zaten üzerinden bir süre geçmişti hani konuları tekrar etmek için. Limit el kitabıydı. Bütün hepsini almıştı. Edebiyat, tarih, işte coğrafya zaten en baştan en sona kadar kapsamlı bir şekilde anlatıyor. Aldım. Öncelikle test çözmeden edebiyatı okuyorum. İşte en başından okuyorum. Tek hani önemli yerlere dikkat ederek, işte altını çizerek okuyorum ama soru çözmüyorum. Sonra tarih aynı sürede işte tarih okuyorum. O akşam mesela tarih okudum biraz. Sonra coğrafya okudum. Yani okuma yapar gibi aslında ders çalışmaktan ziyade. O ay içerisinde el kitapları, o ay ya da 1,5 ay içerisinde hepsi bitti ama test çözmedim. Sonra en baştan tekrar okuyarak ama bu sefer deneme çözerek. Yani zaten konuları biliyorum gibi düşündüm. Tek tek de konu testleri çözdüm denemeden önce. Sonra tekrar o bittiğinde, hani döngü bittiğinde o zaman deneme çözmeye ve zaten Mayıs civarına geldiğinde o süreç içerisinde işte önce el kitaplarını okudum. Sonra tekrar okur, tekrar testleri çözerken diyelim ki anlamadığım veya unuttuğum bir yazar çıktı. O yazarın işte sayfasını buluyorum. Zaten hani kitabı da bitirdiğim için zaten hakimim. Sonra onu okuyorum. Sonra o konuyu okuyorum belki. Sonra o konu hakkında unuttuğum bir şey var mı? Ki zaten 11'de de yaptıysanız, 12'de de dikkatli gidiyorsanız hani onlar oturuyor zaten yavaş yavaş. Sonra çıkmış sorular. Bu da önemli bir madde. Çıkmış sorular çok önemli. Yani son kitap zaten satılıyor test kitabı olarak. İşte son 20 yılın, 30 yılın çıkan soruları diye sözelde, işte edebiyatta cart curt. Bunları kesinlikle çözün. Ki o zaman zaten neyi anlamanız gerektiğini. Yani zaten çözmeden önce isterseniz hani yılın başında şu anda bakabilirsiniz nasıl sorular çıkmış. Çok önem verirdim ben. Hani ne bekliyorum? Ben ne beklemeliyim sınava girerken? Çünkü okulun size verdiği eğitimle üniversite sınavının sizden beklentisi farklı olabiliyor. O yüzden kesinlikle çözülmüş sorular, çıkmış sorulara bakın. Deneme çözün. Ben sürekli denemelerle ölçüyordum kendimi. İşte 70'in üzerine çıkmaya çalışıyordum sürekli derece için. Öyle bir şeye ihtiyacım vardı TYT puanıma göre. Belli olduğu için. O yüzden deneme çok önemli. Zaten süre sıkıntınız yok. Bu büyük bir artı. Şimdi AYT'de zaten genel olarak yok ama işte matematikte, fende, işte sayısaldım da ben aynı zamanda. O biraz daha sıkıntı oluyor. TYT zaten başka bir dünya. Onu şimdi konuşacağız. O yüzden süre sıkıntısı yokken hani soruları tekrar tekrar 2-3 kere çözdüm. Yani daha sonra yanlışa çevirdiğim de oldu. Aynı soru üzerinde 10 dakika 15 dakika hani düşündüğüm, artık bir yere çıkmadığım da oldu. Bunlar zaten yanlış sınav stratejileri. Bunları da başka videoda konuşuruz. TYT. TYT ihmal etmeyin. TYT sizin en büyük, size fark, diğer sözelcilerden farkınızı koyabileceğiniz alan. TYT'de özellikle matematik hatta. Matematiğin şimdi AYT alanında biraz daha avantajlı olduğumuzu düşünüyorum sözelde. Yani fenin konuları, matematiğin konuları biraz daha zaman alan şeyler. Tarihin konuları, işte edebiyatın konuları, coğrafya, din daha halledilebilir şeyler.
Siz o yüzden farkınızı TYT'de koyduğunuzda zaten bir anda öne atıyor sizi. TYT'li denemeler çözerek TYT hakkında ayrı bir video yaparım. Benim bunda sadece genel olarak bahsetmek istediğim, sözel alanında çalışıyorsanız, sözelde bir ileri bir sıra yapmak, sözelde bir şeyler yapmak istiyorsanız kesinlikle TYT'nin ihmal etmeden, hani ben işte 60 TYT yapıyorum, 60 TYT yapsam falan gibi düşünmeyin. Her zaman daha iyisini yapabileceğinizi düşünün. Denemelerle zaten hani kimsenin önceden belirlenmiş bir sıralaması yok. Siz çalışarak, üstüne bir şeyler katarak ilerliyorsunuz. O yüzden ne verirseniz o kadarını karşılık alıyorsunuz. TYT'nin önemini o yüzden vurguluyorum. Hani bırakmayın TYT'yi, salmayın. Türkçeyi, sözeli zaten hani yaparsınız. Fenin konularını çalışarak fende de yani ciddi bir şekilde çalışıp matematikte geometriyi, matematikte problemlerini ayrı ayrı çalışıp onları da sözelle birlikte götürürseniz yani yapamayacak bir şey değil. Onu söyleyeyim yani. Son olarak tekrar vurgulamak istediğim noktayı, bu noktayı tekrar tekrar okuyun. Yani sözel okumaktan ibaret. Okuduğunuz yorumlamak da ciddi ÖSYM gerçekten sınavlarında bunu da önemsiyor. Mesela o konuyu anlamış mısın diye gerçekten sorguluyor. Çünkü o konunun birkaç elementini birden soruyor sana. Bu şekilde videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Soru ve yorumlarınızı bekliyorum. İyi çalışmalar.